Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehrimi tanıtacağım size. Arkamda gördüğünüz büyük şehrimi tanıtacağım. Az sonra videoya geçeceğiz. İki, iki saniye arkadaşlar. Bu kameramı düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi size şehrimi tanıtacağım. Böyle bir girişi var. Yani bilmeyenler için. Böyle bir girişi var şehrimin. <clears throat> Burada böyle bir yol. Bunlar kapıları açılıyor. <clears throat> Ondan sonra burada büyük bir Yusuf yazan bir tabela var arkadaşlar böyle. Sizce nasıl yapmışım? Böyle. Ondan sonra sırayla gidelim arkadaşlar. Burada pazar alanı var. Gördüğünüz gibi. Böyle bir pazar alanı arkadaşlar. Ondan sonracığıma burası arkadaşlar hayvanat bahçesi. Böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Deve de var. Ondan sonra şöyle bir yolumuz var arkadaşlar. Burası, burada itfaiye var arkadaşlar. Bu hortum. Bu da itfaiye zaten. Bu da itfaiyenin içi arkadaşlar böyle. Ondan sonra burası apartman arkadaşlar bildiğiniz. Burası tarlamız arkadaşlar. Niye tarla var ben de bilmiyorum. Ondan sonra burası sera arkadaşlar. Ondan sonra bu yağmacı evi. Böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar ve böyle iki tane yatak var sadece. İnerken de hop burada iniyorsunuz böyle. Burada da golem golem şeyi var işte arkadaşlar. Golem kulesi. Burası yemek yeme yeri uzun yollarda. Mesela bak arkadaşlar şehrin meydanı çünkü orada olduğu için uzun yol sayılıyor bura. Ondan sonra arkadaşlar burada da bir yer var. Kaplumbağa. Bir tane kaplumbağa böyle arkadaşlar dün bana yazdım, ters çevirdim. Böyle ona da böyle bir alan hazırladım. Sonra mezarlık var. Burada bir köpeğim ölmüştü. Bir like'ınızı alın, Allah rahmet eylesin için. Ondan sonra burası konuşma alanı arkadaşlar. Burası güzel yaptığım bir ev. <clears throat> Benzinlik, polis arabası. Arabada pek güzel yapamam arkadaşlar. Burası da köpeklerimin evi. Böyle bir ev yaptım köpeklerim. Demir golem ne arıyor bilmiyorum. Ondan sonra de, bakın şurada ağaç evim var arkadaşlar. Böyle bir. Burası da kafe arkadaşlar. Burayı yeni yaptım. Şöyle bir kafe var. Böyle. İçine böyle giriyorsunuz. Böyle işte alanı var. Burada da satıcımız var. Kahveleri de burada arkadaşlar. Ondan sonra burada ne bileyim eğlence alanı yaptım böyle arkadaşlar. Müzik çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Burası da özel bir demir golemin öldüğü yer. Buraya özel yaptım çünkü tam gözümün önünde öldü burada. Ona özel bir yer yaptım. Burada da havai fişek çıkıyor arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra burası benim evim. Atlarım, atım eşeğim var burada. Böyle atım eşeğim. Ondan sonra burası benim evim.
Arkadaşlar iki saniye her yeri tanıtacağım size, merak etmeyin bu videoda. Ondan sonra BİM'e girelim. Burayı ben yapmıştım. Hatta videosu var. İsteyen izleyebilir yapım videosunu. Böyle kasalar var. Ondan sonra bunlar raf. Ondan sonra bura dondurucu olur ya, işte buzdolabı olur ya BİM'lerde. Onlardan yaptım. Böyle güzel mi arkadaşlar sizce? Yorumlara yazın. Şehrim güzel mi diye yorumlara yazarsınız. Güzel diye. Yani isterseniz yorum yaparsınız yani. Burası gündüz yapayım arkadaşlar. Burası böyle kitap okuma yerim. Ondan sonra burada ışıklar var. Yatağım. Burada da ışıklar böyle. Ondan sonra da burada bir kedim var. Benim. <clears throat> Burada bir kedim var işte. Ondan sonra burada kedilerim var. Ponçik de minnoş. Şu kedim de adını daha belirlemedim. Yorumlara yazarak adını belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası havuz alanı, size demiştim. Ondan sonra bu benim arabam. Hastane, çiftlik. Başka bir yerleri göstereceğim arkadaşlar. Bayağı çeşit yaptım. Trafik ışıkları, yaya geçidi, sinema, polis merkezi, köylülerin evleri. Buralar ayrıca bir de suçları koyun. Yani yağmacılar burada. Ondan sonra burası banka. Burası McDonald's. McDonald's'ın içi arkadaşlar bu şekilde. Dışında da oturma yerleri var. Hatta çocuk koyma yeri bile yaptım. Göstereceğim şimdi. Bulabilirsem. Aha burası arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla kırdık. Şurayı hemen düzeltelim. Tamamdır. Şimdi burasını gösterelim arkadaşlar. Burası otogar arkadaşlar. Genellikle otogarda bazen olur ya arkadaşlar. Buraya anahtarcı yaptım. Anahtarcı Muhammed. Muhammed abi ne haber? Ben de iyiyim. Hmm, ondan sonra arkadaşlar buradan yukarı çıkabiliyorsunuz. Gözcü köylüler, sigorta alanı. Ondan sonra başka bir yer kaldım arkadaşlar, bakalım. Kafeyi gösterdim. Bir de arkadaşlar şöyle kaçak girmek girmek isteyenler için bir yer yaptım aslında ama girdirmeyeceğim. Buraya tuzak yaptım. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Hmm, bu çitleri yanlışlıkla koymuşum. Bakın burada tuzak alanı var. Böyle bir lav alanı var. Geçerken o lav koyuyorlar. Tamam. Buradan diyelim kurtuldunuz ama şuradan kurtulmanın imkanı yok. Ya dur iki saniye arkadaşlar. Şunu düzelteyim. Tamamdır. Buradan çıkınca arkadaşlar göstereyim. Ok, bak. Şurada arkadaşlar bir ip var mekanizması. Oraya bastığın an gidiyor, bunları tetikliyor ve hepsi birden size size Wither'lı ok atıyor. Aa, pardon, anında hasar verme oku atıyor. Hem de iki.
Çok tehlikeli işte arkadaşlar. Başka da bir yerimiz kalmadı. Başka bir şey yapmamı ister misiniz? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Okul yapmadım mı ben de bilmiyorum. İlk aklıma gelen bunlar geldi niyeyse. Okulu da yaparım arkadaşlar. Yapmak istediğim yapmak iste yap, yapmak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazıp yaptırabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.